Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsunuz? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Yeni bir korku dolu phasmophobia videosuyla tekrar karşınızdayız. Bugün profesyonel değil de yani profesyonel oyun oynayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Level ikilere üçlere gelene kadar profla devam edeceğiz. Çünkü bu itemlerin hiçbiriyle kabus modunu ben zannetmiyorum kaldırabileceğimizi. Hemen hızlısından e, bir H file'de gidelim. Bakalım hangi hayalette karşılaşacağız, neler yapacağız. Hayaletimizin adı Richard Lancaster. Lancaster. Haç avlanması, E M F okuyucu, parabolik mikrofon.
Şunu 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 aldım ben de. Eki. Çok ponçik.
Hep beraber. Aa!
Ne oldu?
Tripod.
Ben aldım.
<laughs> Zenginsin ha.
<laughs> Vallahi çok şükür. Kendi ekmeğimizde kavruluyoruz.
Vallahi şaşırdım ha, uzun süre görmeyince bir dedim ne oluyorsun?
Ne?
Ne oldu?
Koş.
Koştum. Geldim.
Buradan mı?
Holde mi?
Yok, banyodan.
Banyoda, hangi banyoda? Aha, ışık, her şeyi aç. Bakayım.
Kapattım. Gidip lamba şey attı.
Aa, bir şey vurdu. E M F yok ki bende.
Nerede vurdu? Bende var. Kapıdan dışarı çıkmışım, lamba yok.
Burada bir yerde vurdu herhalde.
Nasıl sen lambayı açsan? Neredesin?
İleride holdeyim.
Banyoda mı bir şey vurdu?
Küre bakıyorum. Neyse ya, dur şunu şuraya hepsini bırakayım da.
Bir lambayı açsak.
Ben attım eşyaları. Gidiyorum hemen bir
Ben gidiyorum lambayı açayım bari.
lambayı yakayım geleyim. Evet, lamba burada.
Hadi yak.
Açtım.
Açtın mı? Açtım. Lanetli eşya. Evet, şey var. İyi bir Rus ruleti yaparız.
Tamam.
Küreye şeye ihtiyacımız var şimdi.
Aa, buraya bunu kim koydu?
Ne oldu?
Bu yoktu burada.
O ne?
Aa, yangın şeyi.
Yangın alarmı mı?
Ne alaka ya?
Oyun kendini geliştiriyor. What is this?
Hayır, ne alaka? Yani yoktu bu burada. Aa. Neyse dur. Neredeydi bu arkadaş İlayda?
Zaten her yerde etkileşim verdi. Ben anlamadım ki.
Acaba hol hayaleti mi ki?
Bu ne? Bu eşya kitabı sen mi attın yere?
Hayır.
Çerçeveyi atmış. Ne zaman atmış bilmiyorum.
Tamam, o burada bebek odasına bak bakayım. Her şey normal bebek.
Kemik var mı diye bakacağım. Saklanacak yer yok.
Normal bebek odasında her şey. Tamam, bu holde büyük ihtimalle. Ben şöyle bir hole bir bakayım.
Nerede?
Lambayı kapatalım be.
Tripodumuzu da yiyelim. Kemik arayayım.
Şöyle bir bak. Kapı açtı.
Tamam, kapı açtı.
Nerede açtı?
Yakında. Burada bir yerde. Burada mı?
Banyonun kapısını mı açtı?
Evet, ben
Hı. O bu holde bir yerde. Kapatıyorum lambayı.
verdim, evet. Parmak izi, parmak izi.
U V light aşağıda.
Burada değil.
Kanka kapatacağım lambayı. Heh, bakalım.
Bakayım, yok burada değil.
Hayalet küresine dair bir şey yok gibi İlayda.
Ultraviyole görmüyorum.
Acaba şu, bu odada da sürekli diğer taraflarda etkileşim mi veriyor?
Right'sa geçebilir aslında, bilmiyorum.
Yani tabii hayalet küresi olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Olmayabilir hayalet küresi bu arada. Ben sadece kontrol etmek amaçlı bakıyorum.
Kemik görmüyorum.
O ne öyle?
Bir şey attı.
Ne attı? Burada mı attı bir şey?
Bir lambayı açsın.
Hayalet küresi. Ya evet var.
Var mı? Nerede?
Banyoda.
Tamamdır.
Şunu şuraya koyayım. Bir telsiz deneyeyim hemen.
Dene.
Kapat.
Burada bir şey mi attı? Evet, burada bir şey atmış ama ne attığını bilmiyorum.
Hayalet küresini gördüm.
Tamam.
Kanıt hayalet küresi. Bir telsiz deneyeyim hemen hızlıca.
Dene.
Are
Al.
odasındayım. Ne yapacağım?
Al.
Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. İleride inşallah saklanacak bir yer vardır.
Gamze inşallah en altta var.
Geldim.
Anam nasıl bir başlatma bu, aklım gitti.
Bir tek hayalet küremiz var.
Tam tersi hayalet odasına başlatmadı mı?
Evet.
Tamam, sen nasıl kaçabildin?
<laughs> Nasıl kaçtı? Revenant değil.
Tamam.
Hantu değil.
Tamam.
Bitti mi? Raiju değil çünkü odasında çok fazla elektrikli alet vardı. Bitti mi?
Bilmiyorum.
Işık yok, ışık.
Bence devam ediyor.
Yani illa haç getirelim, öyle mi konuşturalım seni? Bekle, geliyorum oğlum. Bekle. Geldim, bekle.
Tamam, dağıtmış, her yeri dağıtmış. Kapıya dokunuyor.
Bekle. Haç görevimiz var. Başka ne görevi var? Parabolik mikrofon görevi var değil mi?
Yemek.
Evet, parabolik mikrofon görevi var.
Benim fotoğraf makinem nerede?
Bilmiyorum. Yerde bir tane bir şey var. O fotoğraf makinesi mi?
Yok değil. Benim fotoğraf makinesi oldu.
Kanka sen, sen çok kaşınıyorsun. Tamam mı? Al bu haçı. Şimdi.
Bir dakika, bir dakika. Demon olamaz değil mi? Yok da. Neden okul sağlığımız bu kadar düşük değilken?
Dur. Are you here? Are you here? Are you old? Are you young? Where are you? Are you here?
Are you here? Give us a sign. Show yourself. Are you here? Evet. Cevap vermek yerine habire bir şeyler atıyor içeride.
Nerede?
Banyoda.
Hmm.
Bak her şey atmış. Ve bana bir ses ver. Nasıl? Kapı açtı.
Geliyorum. Hangi kapıyı? Bu kapıyı. Çektim fotoğrafını. Çektim.
Dondurucu soğuk mu?
Nerede? Şey nerede?
Ağzımdan duman çıkıyor. Bilmiyorum.
Bastı.
Işıkları kapattı.
Ultraviyole yok. Gideyim ışıkları açıp geleyim.
Bu aşağıda.
Aşağıda mıydı yukarıda?
Kapıya dokundu tekrar.
Kapıya dokundum.
Tekrar dokundu.
Aşağıda nerede ışıklar?
Sandalyenin hemen yanında. Tamam, ses verdi bu.
Lan ışıkları bulamıyorum oğlum.
Alo. Tamam.
Tamam sandalyenin yanında.
İlayda ne?
Işık nerede?
Aşağıda değil mi? Üste bakayım bir hemen. Ha üstteymiş. Pardon pardon my bad. Açtım. Parabolik mikrofona ses verdi bu sefer arkadaş. <clears throat> Şey nerede? Termometre.
Getirdik mi bilmiyorum ki.
Yok getirmemişiz herhalde. Termometre alayım geleyim çünkü dondurucu soğuk var gibime geldi.
Oy.
Bir tane de şey alayım. Dots projektörü alayım.
Çok iyi bir şey oldu az önce.
Ne oldu? Kendini mi gösterdi? Ne oldu?
Bundan daha iyisi mesela.
Ne oldu?
Çok iyi.
Yazı mı verdi?
Son fotoğraflara bak.
Etkileşim vermiş.
Son fotoğraf.
<clears throat> Evet, etkileşim. Av. Geçmiş olsun. Ne var son fotoğrafta?
Haç yanmış.
Etkileşim var.
Tamam halledeceğim.
Haç yandıysa demon mu kardeşim bu? Demon yok ki ama ışıkların arasında.
Bir hayalet küremiz var.
Hayat küremiz var o kadar. Başka başka hiçbir şeyimiz yok. U V light'ımız yok.
Reverend Anturajı değil.
Açtım.
Bitti mi?
Bitti. Tamam.
Yanlış açım fotoğrafı.
Nedir?
Bir haç daha getirsene hemen.
Niye?
Bunun koruyuculuğu bir tane çünkü.
Öyle miymiş?
Evet. Şunu şöyle atayım dondurucusu.
Bir daha bir tane sizden istiyorsan.
<clears throat> Deneyeyim de kaçamazsam.
Ölürsün önce. Tamam. Hayat sana güzel.
Deneyeyim.
Dur haçı koyayım oraya.
Şimdi şöyle koyarsak verir mi bu? Dur çok çok yere attık.
Tamam. Bir şey mi attın?
Evet bir şeye dokunduk.
Ne yaptın?
Bilmiyorum.
Ne dokundu?
Bu dots'u böyle koyarsam verir mi ki acaba ya? Daha mı yukarı doğru atmam gerekiyor? Ana ya hayır ya. İlayda yani dots'u şöyle koyacağım ben. Böyle çok geriye atıyor. Şöyle atsak tamam böyle verecek gibi. Çıkalım bence direkt. Direkt direkt evden çıkalım. Direkt evden çıkalım. Gene etkileşim vermiş.
Yiyen varsa gidip yapsın.
<clears throat> Ya akıl sağlıkları düşük yani doğru. Hayat küresi bak geziyor orada gördün.
Hmm, ama bot.
İşte dondurucu soğuğa bakacağız. Hayal yazısı yok gibi. E M F beş olsaydı şimdiye kadar çoktan çıkardı. Telsiz olduğunu düşünmüyorum. Dots hayat yazısı ya da dondurucu soğuk olacak. Revenant değilse bir saniye. Yazı vermeyecek. Revenant değil çünkü. Gene yüreğe çıkıyor ya. U V light kesin.
Ultraviyolemiz yoktu.
Evet o kesin yok. Hayal yazısı olmayacak çünkü Revenant değil.
Niye bakıyorsun?
Gördü beni.
Miyerta'ya olabilir.
Görmesine rağmen gördü beni.
Tamam da Miyerta'ya olabilir.
Bana da hayat yazısını sildiğim zaman hepsi gidiyor İlayda.
Silme o zaman.
Ha?
Silme.
<laughs> Hayır Revenant olduğunu düşünmüyorum çünkü beni gördü. Görmesine rağmen bile şey yapmadı, hızlanmadı. Bir tuz alalım. İnşallah sakinleştirir diye düşünüyorum tuz.
Zannetmiyorum. Bize tütsü yok ya, o çok sıkıntı.
Ufak. Evet tuzsu olsa yani elli kere gezeyim dolanayım evin içerisinde de işte.
Ama mum var aslında ama çakmak yok.
Mum ne yapabilecek?
Ne oluyor ya?
Tuz döküyorum tuz. Sakinleşir.
Yazı var mı?
Geziyor. Evet dondurucu soğuğa bakayım bir hemen sen git gez. Dondurucu soğuk yok. beşte çünkü şu anda. sıfır ile beş arasında. Hayal haritası yok. Kanka dots vereceksin bize değil mi? Hadi ver. Ver de gidelim.
Eğer o aşağıdan geçen böyle e, dots çıkalım. Dots'u kendi gözlerimle gördüm. Emin olamadım. İkinci kez gördüm. Dondurucu soğuk yok. Dots'umuz var. Şimdi ruh telsizi almamız gerekiyor. Ama nasıl kaçacağız? İleride neredesin?
Saklandım.
Nerede? Tamam, bekle.
Hayal ötesi yok mu? Aslında kartları oynayarak
İleride yok hayaletesi, yok aşkım.
belki yazdırırız.
Yok. Kartımız mı var?
Şöyle koyalım. Tam girişe koyalım. Ben de bir çık aşkım.
Ne? Kanka bilgisayarla niye oyun... Al.
Saklandım. Kapat kapıyı Gamze, neden?
Bizim burada olduğumuzu biliyor ya, şimdi bu buradan gitmez.
Kemiği bulamadık. Bitmedi.
Av sürelerini azaltmışlar yalnız bu arada.
İnternet.
Kemik mi yok İlayda?
Evet.
Bakalım hemen kemik.
Çok güzel dağıtmış ortalığı.
Kemik yok.
Fevkalade. Yok kemik yok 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 gel.
Buldun mu? Odalara baktın mı?
Baktım.
Bütün odalara.
Evet.
Yani onu bulamamayız, bulamayız ya. Kesin bir yerlere saklamışlardır gene. Tarot kartını al. Kendini gösterdi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir girsene kapıyı kapatıp. Tam bacağından çektim. Hayalet odama kadar girmişti.
<laughs> Telsiz deneyeyim mi?
Gerek yok.
Nere, neyse şey gelir belki P S kartı gelir bas.
Hayaleti odasına kilitleyecektim ki iptal oldu.
Kendini gösteriyor ya da hohlayacak.
Sen bırak elinden kartı da yerimizi tespit etmesin ya. Etkileşim.
Wheel of Fortune kırmızı sanki bana çok yüksekmiş gibi akıl sağlığım yüz yirmi beş düştü. <clears throat>
Ayağında nasıl oldu? Doğru oldu. Al. Eline sakın kart alma.
Ama şimdi seni almaya geliyor.
Sakın kart alma. Cool oldu. Ayağında nasıl adam? Sağ bende, sol sende Gamze. Ayağında nasıl adam geldi Gamze?
Gördü.
Seni mi gördü?
Gördü.
Niye almadı? Aranızda bir şey mi var?
Evet.
<laughs> Tamam.
Aşıkmış bana. <laughs>
Ayağını nasıl çatlattın ona da anlat.
Koltuğun kenarına vurdum ya. Çat diye bir ses geldi. Ondan sonra hareket ettiremedim parmağımı. Aa, bitti.
Tamam. Sende mi?
Git lambayı yak.
Sende.
Çektim. Etkileşim.
Ver.
Ya abi hadi bir Priest kartı geldi, emin olalım ya. Priest kartı mı? Tamam git git şey dene, mikrofon e,
Ben de ses vermiyor. Git dene.
ruh.
Valla please kart geldi.
Tamam dur şunları çekelim, ondan sonra en son deneriz.
Tamam.
Belki ikinci e, tamam The Hermit geldi.
Ver.
Full oldu.
Ayağında nasıl adam gelirse boşuna harcamış olacağız.
Yok.
Etkileşim.
At. Son karttı bu büyük ihtimalle. Evet. The Tower etkileşim.
Yani gidip bakabilirsin.
Şimdi
Priest kart geldi. Vallahi diyorum yalan söylüyorum.
e, evet etkileşim veriyor hala.
Bir yazıya bak.
Kanka istemiyorum seni. Yazı nerede? Yazı yok. E, ruh telsizi deneyeyim hemen bir.
Evet, ruh telsizi.
Are you here? Are you here? Are you old? Are you young? Where are you? Are you here? Are you here? Are you old? Kanka ne oldu ya? Elimden nasıl attım ben onu?
Al.
Al.
Gel. Gel. Kapat kapıyı.
Kanka yok burada, yok. Kapat. Gitti gitti. Gitti abicim o aradın. Gitti gitti. Seni kızdırdı gitti. Alt katta alt katta. Ben gördüm. Alt katta. Ruh telsizi vermemekte ısrarcı.
Ben ruh telsizi yok diyelim o zaman.
İleride ruh telsizi ama ya.
Yani Roger Taya yok hayır.
Yok hayır diyorum ben.
E M F beş vermeyecek.
Vermiyor.
Yazıya da telsiz.
Ya git artık. Yok kimse ya. Git.
Diyor ki yanında konuşma konu kızdırır.
Evet.
Kızıyor mu?
Kızıyor ki av başlatıyor ileride. Nerede bu? Orada. Böyle yapsak şu defteri defteri şöyle ikisinin ortasına alsak koysak şuraya. Aç koy şöyle.
E M F beş yok. Ultraviyole yok. Dondurucu soğukluğa bir daha bak.
Bakayım. Dondurucu soğuk alabilirsem bakacağım. İleride sıfır ya. sıfıra beş arasında yok.
Tamam. Bir de ben bakayım nerede?
E M F beşe bakayım. E M F beş de yok.
Al.
Odasındayız.
Gel.
Mükemmel.
Salak ya. Yüz yüze gelmiş olabilir. Abi vallahi özür diliyorum bak.
Bu arada burada inşaat var arkadaşlar. Eğer ses çok geliyorsa yapabileceğim hiçbir şey yok. Olabildiğince camları, kapıları, her yeri kapatmama rağmen bile geliyor. Çünkü hemen evimizin dibinde yapılıyor inşaat. Camiyi yıktılar, yeni cami yapıyorlar. O yüzden birazcık fazla sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Ya bitir be, bitireceksen sen de. Geliyor. Bitti. Ya ben
Senden korkan senin gibi olsun. Biraz.
ben yok yaş diyorum ya. Var mı bir şeyler, parmak izi vesaire, hiçbir şey yok. Evet.
Teyzeyi nereye koydun? Niye bunu dışarı koydun?
İleride ikisinin ortasına koydum. Sağda solda çok fazla etkileşim veriyor. Sıfır, şu anda beş İlayda yani.
Nerede bakayım?
beş. Aynen beş.
Nerede Gamze?
Elimde, elimde, benim elimde.
Ver.
Ah, attım yere.
Ver.
Bu da bunu sakinleştirmiyor ki yani hani.
Nerede?
İleride, aha orada.
Orası değil.
Dots yüzde yüz var yani. Gördüm Dots'un yüzde yüz olduğunu. Baya kapı açtı. Şöyle atarsam net olarak görürüz, tamam. Hayat küresi hala burada. Ne yapıyorsun İlo?
Yok, dondurucu soğuk yok.
Ruh telsizi verecek, vermiyor. İnatçı. Pislik çık.
Ya da hayalet de.
Hayal yazısı vermiyor. İlayda hayal yazısı vermeyecek.
Tam nokta Hadi gidelim.
Ben yok hayır diyorum.
Okey.
Bütün hayal fotoğrafımızı çektik. Bakalım.
Bastım.
Dur bakayım bir.
Bir kemik bulamadım.
Evet. Hepsi üç yıldızlı. Büyük ihtimalle ama kemiği bulamadık. Mükemmel araştırma bonusu alamayacağız.
Bir de doğru bulmamız lazım.
Evet. Hayaleti doğru bilmişiz. Haçlı bütün görevleri yüzde yüz yapmışız. bin iki yüz yirmi dolar para almışız. Bu da bizi on bir level yaptı. bin iki yüz yirmi X P aldık. Hayatı doğru bildik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Tümünü işaretlemeyi unutmayın. Yorumlarda yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki Phasmophobia veya League of Legends videosuna kadar kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Hepinizi öpüyorum.